Merhaba arkadaşlar, bugün G T A Vice City ilk bölümünü çekiyoruz. İlk olarak bir araba alalım, başlayalım. Pembe noktaya gitmemiz lazım. Galiba ilk bölüm albay görevi. Evet, hemen hızlı gidelim. Arkadaşlar bölümleri hızlı hızlı çekeceğim. Sahneleri k-, hemen izlemeyeceğiz, yani kapatacağım. Yani günde iki video falan çekeriz. O yüzden seri olmamız lazım. Destek çıkmayı unutmayın. Hadi gir. Evet. Yukarı çıkalım. Oh, adamız. Telefona bakar mısın? Oha, hemen geçelim hadi. Çık dışarı, çık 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 çık. Arabaya bak, hala orada kalmış. Allah bilir trafik ne yapmıştır. L'ye gidelim hemen. Hadi dostum, hemen hemen hemen. Yancı hadi. Hemen makas atmalıyım. Oo, oh, kaporta gitti. L'ye gidelim hemen. L'ye gidelim. Yoruldum bu arada arkadaşlar. Temiz zil çaldı. Duraklattım. Kusura bakmayın. Hadi pembeyle gidelim. Ne diyorsun lan sen? Kim artistlik yapıyorsun? Tommy Reis burada. Of, arabanın makineye bakar mısınız? Elbiseciye gidelim. Aha, yanmış ya. Dönmeliyiz buradan. Dönelim şurada hemen. Makas atarak gideceğim. Çok hızlı. Oo. Az kaldı. Elbiseci hadi dostum hadi. Bakalım ne giyeceğiz. Sünnet kıyafeti giydirmesin lan bize. Şaka lan. Gavurlarda sünnet mi oluyor? Hadi dostum hemen gir. Oo, tiki çocuk. Kunduralara giymişsin. Yes, tesbih. Hmm, nice bike. Güzel bir güzel motor. Evim çalmalıyım tabii ki de. Tommy öyle vakti ise tabii ki çalacaksın aga. Bu yanlayalım hemen şurada. Pata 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 pata. Oh yeah. İşte bunu seviyorum dostum. Nene çekil. Oha, motora bak nasıl olmuş. Hadi dostum. Huu. Ayağı niye kaldırıyorsa artık o. Hiç bok yaptığı yok.
Uh, son anda. Evet hadi kumsala kumsal kumsal kumsal. Albayın yatı galiba bu lan. Kıyakmış. Seni motorumla götüreceğim bebek kız. Bu yata bak. Hemen geçiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir dakika. Garson gel buraya. İki çay. Çay içer misin benimle? Tamam hadi siktir git. Bebeğim yine çalmışlar motorumu. Atla garı. Hadi go go go. Seni mi bekleyeceğim lan ben sürtük. May be. May be. Anam. Son anda atladık. Bunlar nerede lan? Has yanlış yer. Tamam olsun. Buradan sağa döneriz. Katliam yaptım. Bu ev mi lan? Otel kesin burası yalnız. Oha! Ne yaptın lan dayı? İnşallah ölmemiştir, seni döverim. Çek lan arabanı sürtük. Muttertos. Bu işi büyüttün sen. Şerefsiz. Bacağını sıkayım seni. Karıyı ne yaptın şerefsiz. Yürü bacım yürü. Sen de kezban çıktın lan. Bu ne at gibi yürüyorsun ama. Ayak kaslara bakın lan. <laughs> Totoş.